Merhaba değerli Migros izleyicileri, FIFA serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümümüzde bahsedeceğimiz şey ikon takasları olacak. Oyuna yaklaşık bir hafta önce eklenen e, ikon takasları FIFA'daki e, en güzel etkinliklerden bir tanesi. Bunu etkinlik olarak e, baz alırsak ve e, takımınızı bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bu ikon takas görevleri. E, ikon takaslarından bahsedeceğiz. En mantıklı seçenek hangisidir? E, bunların üzerine gideceğiz. O oyuncular var, o oyuncuları inceleyeceğiz. Almak mantıklı mı değil mi? Bir sürü güzel e, paket teklifleri var. İkon takaslarını inceleyelim. Öncelikle ikon takaslarını nereden alıyoruz? İkon takasları nedir e, sorusunu cevaplayacak olursak görevler kısmına geliyoruz ve görevler kısmına geldiğimizde görevler e, sekmesinin aşağısında iki tane e, ikon takası sekmesi var. İkon takası ve ikon takası iki diye. Bunların içine girdiğimiz zaman e, görevler burada hepsi dizili. Gördüğünüz üzere ben birkaç tanesini tamamlamışım zaten. E, hemen görevlere bakalım ne yapmanızı istiyor. İlk on birinde ilk sahibi olduğun en az beş Serie A oyuncusuyla canlı futbolsuzluk maçı bir ligde altı maç kazan diyor. Ee, ilk sahibi olduğunuz oyuncular ne demek? Hemen e, kadro sekmemize gelirsek göstereyim ben size ilk sahibi oyuncunun ne demek olduğunu. Yani kısaca anlatırsak paketten çıkardığınız bu, hatta görev takımım e, buradan, buradan gösterebiliriz aslında. Marketten satın aldığınız bir oyuncu ilk sahibi olmaz. E, ödenen tutar kısmında e, mesela ben Mbappe'yi bir yüz otuz beşe almışım. Bu ilk sahibi olarak sayılmıyor. Ama mesela paketten çıkardığım Baby Icon paketinden çıkardığım bir Stoichkov var. Stoichkov'un aşağısında ödenen tutarda ilk sahibi yazdığını görebilirsiniz. E, bu Stoichkov'un ilk sahibi olduğu anlamına geliyor. beş oyuncudan bir tanesi olarak kullanabiliriz. Ne demişti mesela? Serie A Ligi diyor. Serie A'dan ilk sahibi olan oyuncularınızı kullanabiliyorsunuz. Hemen geliyoruz kadro oluşturma sekmesine. Mesela kırmızılardan çektiğim Cuadrado ilk sahibi. Kırmızı piklerden geldi. Paketten çıkardığım bir Pau Lopez ilk sahibi. Ama gidip de marketten satın aldığım Cristiano Ronaldo ilk sahibi olmuyor. Yani yaptığınız S B C'ler, paketten çıkardığınız oyuncular e, satılabilir satılamaz olması fark etmez ki satılamazların hepsi ilk sahibi zaten ama satılabilir paketten çıkardığınız bir oyuncuyu e, direkt kadronuza koyduğunuz zaman o da ilk sahibi olarak sayılıyor. beş tane böyle oyuncu koyuyorsunuz. Diğer altıyı isterseniz gidip marketten satın alabiliyorsunuz. Böylelikle de görev için ilk on birinizi hazırlamış bulunuyorsunuz. Gidip ikon takasına Serie A görevini en az beş Serie A oyuncusuyla ilk sahibi olduğun canlı futbolsuzluk maçı bir ligde altı maç kazan. Canlı futbolsuzluk maçı bir ligi ne? Onu da hemen buradan gösterelim. Oyna kısmına geliyorsunuz. E, dostluk maçlarına e, gidiyorsunuz. Burayı böyle detaylı anlatıyoruz ki oyuna yeni başladıysanız birazcık e, karışık ve komplike gelebilir e, ikon swapları. E, o yüzden böyle göstermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Online oyuna gidiyoruz. Burada lobiler var gördüğünüz üzere. Gizemli topundan sahanın kralı, maksimum kimya, bunlar eğlenceli değişik modlar. Gümüş lobi yönetim ustalığı ki diğer e, lig S B C, e, lig S B C demeyeyim, lig oyuncularını alabildiğiniz yönetim ustalığı burası. Bellerin gibi, e, geçen e, sezon gelen Mole gibi, şu an alabildiğiniz e, Deulofeu gibi bunları burada yapıyorsunuz. Bir lig. İkon takasları için hazırlanmış özel bir sekme. Ligler maksimum bir yazıyor görüyorsunuz. Serie A e, ilk kombinizi kurduktan sonra buraya giriyorsunuz ve altı maç kazanıyorsunuz. Ve böylelikle altı maç kazandığınız zaman siz ikon takaslarından bir tane token elde etmiş oluyorsunuz. Bu token neye benziyor hemen onu da gösterelim.
Görevi bitirdiniz, altı tane maçınızı kazandınız. Özel düşükten yükseğe sekmesine gittiğimiz zaman bu bir simgeli beyaz kartlar ikon takası e, kartlarınız oluyor sizin. Bunları aman S B C'ye vermeyin. Sakın S B C'ye vermeyin bunları, çünkü S B C'ye kadro kurma görevini verirseniz bir daha alamıyorsunuz arkadaşlar. Ona dikkat edin. Hatta e, olur da hani yanlışlıkla falan ben bir S B C'ye kadro kurma görevini veririm. E, şeyim olmasın. Ulan oyun acaba bana şey yapabiliyor mu, sorabiliyor mu diye e, bir e, sorunuz varsa da hemen ilk on birinizde rezervlere koyun bu kartları. Kadro kurma görevine oyuncu verdiğiniz zaman mesela bu Esmel'i ben yanlışlıkla koydum, farkında değilim. Göndere bastığım zaman kadro kurma görevine e, bu Esmel kadronuza diye size soruyor. E, göndermeden bir kere kendinizi öyle kurtarabilirsiniz. Çünkü e, çok fazla e, arkadaş e, oldu bana söyleyen, işte ikon takaslarımı yanlışlıkla kadro kurma görevinde kullanacağım, ne yapacağım diye. Bunları maalesef e, geri alamıyorsunuz. Bu görevleri e, şimdi ilkine baktık, nasıl yapacağımızı, nereden oynayacağımızı, kadromuzu nasıl kurmamız gerektiğini e, anladık. Serie A, Lig bir, e, gol serisi ve idmanlı ısınma, bunlar ekstrası. Bunlar sadece e, paket veriyor ekstradan, e, tecrübe puanı veriyor. Premier Lig, La Liga, Bundesliga, ana ilk beş ligden e, altı tane maç kazanıyorsunuz. Zaten maçlar çabuk geçiyor. Genelde e, altın gol kuralıyla oynuyor insanlar. E, bu zorunluluk değil tabii ki ama mesela bir gol attığınız zaman E, karşı, karşınızdaki çıkmayı seçebilir. Siz de eğer bir gol yiyorsanız çıkıp bir sonraki maça geçebilirsiniz. Çünkü maçtan çıkmanın herhangi bir cezası yok, e, dostluk maçları olduğu için. İkon takası ikide ise biraz daha sıkıcı kısım. Bunları oynarken gerçekten çok zorlandığımı söyleyebilirim. Çünkü çok sıkıcı geliyor. E, Squad Battles biliyorsunuz ki tek oyunculu e, maçlar oluyor. E, bilgisayara karşı oynadığınız Squad Battles aynı zamanda puan ve paket de kasabiliyorsunuz. Oyuna yeni başladıysanız Squad Battles oynamayı ihmal etmeyin. İlk on birinde E F L Championship, İngiltere ikinci Ligi, e, Hollanda Ligi ve e, Amerika M L S Ligi'ni ilk on birinizi kurup dünya klası zorlukta beş Squad Battles maçı kazanıyorsunuz. sekiz tokeninizi alıyorsunuz. Peki sekiz tokeninizi aldınız. Şimdi gelelim asıl olaya. Takas görevlerimizi bitirdik ve kadro kurma görevleri sekmesine geldik. Gördüğünüz üzere zaten R bir ile e, ya da Xbox oynuyorsunuz R B tuşuyla takaslar sekmesine geliyoruz. Takaslar sekmesine geldiğimizde ise karşımıza seçenekler çıkıyor. Gördüğünüz üzere on yedi tane e, maksimum token verip alabildiğimiz bu, bunlar ayrı bir şey, bunları e, dert etmeyin. Thierry Henry kadar on yedi tane token var. Toplam kaç tane token alabiliyoruz? Hemen ondan da bahsedelim. E, bir Ocağa kadar şu an alabildiğiniz token sayısı maksimum. Görevler kısmında bak baktık demin. Gördünüz beraber birlikte baktığımızda sekiz tane token alabiliyorsunuz. bir Ocak olduğu zaman sezon görevleri sekmesinden, hatta görevlere bir kere daha e, geri gitmek olursa full detayıyla gösterelim. E, eksiğimiz olmasın. Bu sezon ilerlemesinin on altı gün dört saati var arkadaşlar. on altı gün sonra buradaki sezon ilerlemesi Season Pass tekrardan resetlenecek ve yeni e, şeyler gelecek buraya. Yeni görevler, yeni e, alabileceğiniz e, sezon ilerlemesi gelecek. Buraya da ikon takasının diğer sekiz tokenini alabildiğiniz e, oyuncuları gelecek. İki tanesi de kadro kurma görevinde verilecek e, eğer yanlış bilmiyorsam. Yani şu an maksimum sekiz tane token alabiliyoruz. on altı gün sonra bir Ocak tarihi, ki benim doğum günüm, e, bu <laughs> gereksiz bir detaydı ama bir Ocak'ta ise yeni ikon takas kartlarınız gelecek ve böylelikle toplamda on sekiz tane ikon takas e, tokeniniz olabilecek. Yani ben sekiz tane alabiliyorum abi, ben Thierry Henry'yi almak istiyorum, neden alamıyorum diye soracak olursanız bir Ocak'a kadar beklemeniz gerekiyor. Tokenleri e, o zaman biriktiriyorsunuz. Şimdi tek tek e, seçenekleri inceleyelim. İki tane mesela nasıl alınıyor onu da gösterelim aslında geçmeden. Buraya giriyorsunuz. Ne istiyor? İkon takası bir oyuncusu istiyor. Hemen özel düşükten yükseğe yapıyorsunuz. İki tane tokeni buraya verdiğiniz zaman, eğer ben şimdi start'a basarsam, gönderirsem bu tokenleri, iki tane ultimate paket hesabıma eklenmiş oluyor. Seçenekleri de tek tek inceleyecek olursak, İki tane ultimate paket oyundaki e, yani sözde e, en iyi paket e, iki bin beş yüz P P'li yüz yirmi beş K'lık iki tane ultimate paket için e, iki tane ikon takası gerekiyor. seksen beş artı beş paket, bu iki paket e, özel paket. Bunun içinden inanılmaz şeyler çıkartan da var. Çok kötü gelenler de var. Yani her e, pakette olduğu gibi kimilerinin şansı çok iyi oluyor, kimilerinin çok kötü oluyor. E, seksen beş e, üzeri beş tane oyuncu çıkardığınız bir paket var. seksen üç üzerinde yirmi beş tane oyuncu çıkardığınız bir oyuncu var. Yani bu yirmi beş tane paket demiyor, biraz yanlış yazılmış. seksen üç üzeri olan yirmi beş tane oyunculuk bir paket veriyor size. E, bunun içinden yani Cristiano da gelebilir, arkasında Neymar da olabilir. E, buradan Ter Stegen de alabilirsiniz. O şansınıza kalmış tamamen ama bu paketler çok iyi. Nemanja Vidic ilk oyuncumuza bakalım. E, yedi token alabildiğiniz Nemanja Vidic. iki iki orta yüksek. E, Nemanja Vidic'in hızlanma sprint hızı. Fiziğine baktığımız zaman fena değil aslında. bir doksan boyu var. E, bir doksan boy ve Vidic'in oyun içi fiziği de çok iyi. Zaten fiziksel özelliklerine göre bakınca görüyorsunuz. Agresiflik doksan, güç seksen beş, dayanıklılık seksen altı, zıplama doksan bir, savunma özellikleri inanılmaz iyi. E, paslara çok dert etmenize gerek yok. E, genelde çoğu stoperin pası e, zaten aşağı seviyelerde oluyor. E, çeviklik, denge, reaksiyon bunlar da fena değil. Ama oyunda e, Rafael Varane varken, e, ondan sonra mesela Lenglet varken, ucuza alabileceğiniz Joe Gomez varken, e, gidebileceğiniz bir Inform Kyle Walker varken, Van Dijk varken, e, bu seçenekler yani stoper olarak böyle en üst düzeye gitmediğiniz zaman bir Maldini, bir ne bileyim e, Prime Moments, işte Prime Blanc, e, Maldini, e, Cannavaro'nun Moments kartı ki ileri aylarda gelecek o da. Bu tarz ikonlara gitmediğiniz zaman stoperlerinizi altın oyuncularla doldurmak, bu bahsettiğim oyunculardan doldurmak ki aklıma ilk gelenler, daha çok fazla stoper seçeneği de var. E, bence daha mantıklı. Eğer United taraftarı değilseniz veya Nemanja Vidic'i çok sevmiyorsanız yedi tokeninizi bence Nemanja Vidic'e harcamayın. Nemanja Vidic almanızı tavsiye etmem ki en mantıklı seçenekleri de zaten birazdan ben e, bu ikon hepsini incelemeye sonuna geldiğimiz zaman sizlere e, göstereceğim. Temel ikon paketi sekiz tane token verip e, oyundaki bütün yüz tane ikon var. Hatta Beckham'la beraber yüz bir oldu galiba. Bütün bu ikonların en düşük versiyonları, baby dediğimiz base ikonların e, çıkabildiği bir paket. Bunun içinden Eusebio, e, Gullit, işte Laurent Blanc, ondan sonracığıma en iyileri Zinedine Zidane ki buradan gelebilecek en iyilerden bir tanesi. Eusebio en iyi forvetlerden biri oyundaki e, gibi kartlar da var. Alan Shearer gibi, Gary Lineker gibi, e, Schmeichel gibi geldiği zaman çok mutlu olmayacağınız kartlar da var. E, şans tamamıyla e, sekiz tane tokene temel ikon paketini alabiliyorsunuz. dokuz tokene Hagi'nin ortanca versiyonu, orta seviye ikon Mid Hagi'yi e, alabiliyorsunuz. Tabii ki de eğer Galatasaraylıysanız, e, Hagi'yi çok seviyorsanız, e, yani bu seçenekleri değerlendirirken ben biraz daha e, yani işin rekabetçi tarafından bakıyorum. Sizin maç kazanmanızı en iyi şekilde sağlayabilecek e, oyuncuları genelde e, öneriyoruz buradan. George Hagi maalesef bunlardan bir tanesi değil. E, sol ayağı kesinlikle çok tehlikeli. E, inanılmaz şutları var sol ayağıyla ama maalesef FIFA'ya e, çok uygun olan e, bir kart değil. E, yani gerek dayanıklılığı olsun gerek oyun içi fiziği e, çok iyi değil. Bitiricilik evet, şut gücü uzaktan şut çok yüksek ama e, yani Hagi maalesef o kartlardan bir tanesi değil. Yani şöyle söyleyelim size. Gol Lucas'ı aldığınız zaman seksen üç Lucas bu Hagi kartından e, maalesef daha iyi oynuyor. Ama dediğim gibi eğer Galatasaray taraftarıysanız, Hagi'yi çok seviyorsanız kesinlikle e, Hagi'yi almayı tercih edebilirsiniz. Orası eğlence mi yoksa daha fazla galibiyet ve rekabetçilik mi? Orası size kalmış arkadaşlar. Temel veya orta seviye ikon paketi. Temel ikon paketini sekiz token alabiliyordunuz. iki token daha verip e, temel yani base versiyonları, en temel versiyonları ikonların. Bir de ortanca seviyelerinin mid ikonları ki mid olduğu zaman kartların e, iyi bir şeylerin çıkma sayısı çok daha fazla artıyor. Çok iyi oyuncular var mid ikonlar arasında. on tokene bunu alabiliyorsunuz. Gelelim bir oyuncuya da Davor Suker on bir. E, Suker, Şuker nasıl okunuyor e, bilmiyorum ben. E, maalesef yaşımdan dolayı çok hatırlamıyorum kendisini ama Suker e, hiç fena bir karta benzemiyor. Yüksek orta çok iyi. E, dört dört. E, beceri hareketi dört, zayıf ayağı dört. Hızlanma sprintisi fena değil. Boyu bir seksen üç. E, tam böyle ideal bir boy forvet için aslında FIFA'da. Bitiricilik istatistikleri çok yüksek. Driblingi fena değil. Dayanıklılık da yüksek. E, ama yani Suker'e on bir tane token verilir mi? Toplamda on sekiz tokeniniz olduğunu unutmayın. Mesela Suker aldıktan sonra e, yedi token aşağısındaki oyuncuları alabilirsiniz. Mesela Vidic alabilirsiniz. Bu paketleri alabilirsiniz. Ama onun dışında mesela şu üç ikili combo yapamıyorsunuz. beş üç, e, on bir tane olduğu zaman on dokuz token olduğu için Suker'le beraber diğer e, oyuncuları alamıyorsunuz. Ve forvet, yani e, bu oyundaki en meta forvetler kimler? Mesela bir Ben Yedder'den daha iyi midir Suker? E, orası tartışmalı arkadaşlar. Bir Aubameyang'dan daha iyi olabilir mi Suker? E, büyük ihtimalle daha iyidir ama Neymar, Mbappe, Cristiano Ronaldo e, gibi kartlara gitmek, e, yani on bir tokeninizi buraya harcamak, aslında buradaki en büyük olay bu kartlar evet iyi olabilir ama e, on bir tane tokeniniz, on sekiz tane tokeninizi en iyi şekilde harcamanız için e, bunun zaten e, videonun sonuna doğru göstereceğim benim en mantıklı düşündüğüm seçeneği. Suker'i almak bence çok mantıklı değil. E, tavsiye etmem. E, Suker'e de geçelim. Orta seviye ikon paketi aynı mantık. sekize Baby ikonun e, temel ikon paketinden temel ikon çıkartabiliyorduk. Burada da orta seviye ikonlar var. E, on iki tokeni alabildiğiniz. Ronald Koeman e, stoper olarak bu tam bir stoper kartı değil aslında. Tam orta saha kartı. Koeman'ın istatistiklerine baktığımız zaman her şey yemyeşil aslında. Oyun içi gerçekten inanılmaz bir kart bekliyorum. Şu şut gücüne, uzaktan şuta bakar mısınız? Yani paslar zaten inanılmaz iyi. E, çeviklik dengesi tabii ki vücudu yapısı itibariyle yani bir seksen bir.
Mesela bir seksen bir, e, bir stoper için, e, evet belki bu FIFA, FIFA on dokuzdaki kadar kafa gollerinin olmadığı bir oyun ama yine de, e, hava hakimiyeti önemli. Genelde insanların Cristiano Ronaldo'yu tercih ettiği, o tarz fizikli forvetlerin kullanıldığı bir oyunda, e, bu, e, Ronald Koeman kartı size sıkıntı yaratabilir. Orta sahaya çekip mesela, e, atıyorum Desailly'nin orta saha kartını alıp Koeman'la maç içi yer değiştirebilirsiniz. Böyle seçenekleriniz var tabii ki ama, e, on iki token, on üç token çok fazla. E, bence Ronald Koeman buradan alınmaz. Rijkaard da aynı şekilde aşağı yukarı aynı şeyleri söyleyeceğim. on dört tokene Rijkaard bir Kante'den daha iyi olabilir mi? Veya bir Sissoko'dan daha iyi olabilir mi? E, işte burada da maalesef oyunun birazcık, e, yani bizi üzdüğü taraf mı diyeyim? Bu tarz Rijkaard gibi, Koeman gibi isimlerin gidip bir yetmiş dokuzluk Sissoko'dan daha kötü oynamaları birazcık, e, üzücü geliyor bana. Bilmiyorum siz nasıl değerlendirirsiniz ama orta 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 saha olduğu için çok, e, sıkıntı değil orta orta çalışma oranı ama beceri hareketi üç, zayıf ayağı dört. Hızlanma sprint hızı yani ortalama seviyede, fizikseli de iyi, agresiflik biraz düşük, savunma istatistikleri çok çok iyi. E, bunu da aynı şekilde maç içi birileriyle yer değiştir. Mesela Matthäus'un seksen sekizlik kartı var. Lothar Matthäus'un o kartıyla oyun içi yer değiştirip Rijkaard'ı stoperde deneyebilirsiniz. Stoperde çok daha iyi olacaktır orta saha olduğundan. E, ama buradan on dört tokene de Rijkaard almayı, e, ben tavsiye etmem. Orta seviye veya üst düzey ikon paketi. on beş tokeni alabildiğiniz, e, Prime'lar devreye giriyor burada. Üst düzey ikon, e, paket oyuncular da paketlere eklendi. O da aklınızda bulunsun. on beş tokene bunu tercih edebiliyorsunuz. seksen dokuz orta seviye ikon paketi gelelim. Yani beni en çok düşündüren şeylerden bir tanesine. En az seksen dokuz, e, ratingde orta seviye ikon içeren bir paket, e, kazanmak için on altı tane, e, ikon swap takası, e, t-, tokeni istiyor sizden. Bu mantıklı mı? Yani Futbin'e girdiğimizde seksen dokuz üzeri ve, e, ikonları arattığımız zaman iki sayfa çıkıyor. Yani sayfanın başlangıcındaki ikonlar, yani Cruyff, Ronaldo, işte Zidane, Eusebio, Pele, yani Maradona, ya o kadar iyi Gullit mesela bir pro-, e, ortancı seviye Gullit. Yani o kadar güzel kartlar var ki ama s-, listenin aşağısına indiğiniz zaman biraz daha, e, isimlerin, yani Alan Shearer'lar, işte Alan Shearer mı vardı hatırlamıyorum tam ama yani yine, e, çok istem, istemeyeceğiniz bu paketi on altı tane tokeni biriktirdiğime değmedi diyebileceğiniz de oyuncu var. E, çok böyle altmışa kırk, yani üzülme oranınız daha fazla. Bu çok büyük bir risk. Eğer bu riski alıyorsanız vallahi helal olsun ne diyeyim. E, ama ben on altı tokene bu riski büyük ihtimalle almak istemezdim. Ama dediğim gibi yani oradan bir Gullit gelirse oyun sonuna kadar bir daha kesinlikle orta saha düşünmenize gerek kalmıyor. E, temel ikon oyuncu seçimi. on yedi tokeni alabildiğiniz üç temel ikondan biri için on yedi tane takas veriyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Mesela, e, canlı sekmesine geldiğimizde şuradan hemen göstereceğim. seksen artı oyuncu seçimi. Bunu yaptığınız zaman size seksen üzeri, e, üç tane oyuncu seçeneği çıkartıyor karşınıza. Bir tanesini seçiyorsunuz, alıyorsunuz. Aynısını şimdi, e, baby ikonlarla olduğunu düşünün. Yani buradan size pa-, bu paketi açtığınız zaman bir anda tak diye, e, seksen dokuz Eusebio, işte atıyorum seksen beş Nakata, yanında da, e, hadi diyelim doksan bir Zidane.
e, seçimi sunabiliyor. üç tane çok kötü de olabilir, çok iyi de olabilir. Yani bunlar şans olduğu için e, gidip de on yedi tokeninizi e, özellikle bunu e, alabileceğiniz zaman, şimdi on sekiz tokenin toplam ne zaman erişebiliyorduk? bir Ocak'ta yeni e, token görevleri geliyor. E, kalan on tokeninizi oradan alabiliyorsunuz. E şimdi yani ocağın e, en erken, hadi diyelim ocağın üçünde bitirdiniz, grindladınız, çok iyi bir şekilde yaptınız hızlı hızlı görevleri. Ocağın üçünde gelecek baby ikonlar yani e, birazcık daha zamanı geçmiş olabilir sanki temel ikon oyuncu seçimi için. Şu an alabilseniz gerçekten çok güzel olabilirdi ama e, ben on yedi tokenimi o kadar uğraştığım e, on sekiz tokenin on yedisini buraya vermezdim. Geri kalan tokende bir şey yapamıyorsunuz zaten. Gelelim Thierry Henry'e. E, buradaki en yüksek e, ücrete alınabilen oyuncu dört dört orta orta, tabii ki ismi e, var. E, çok ayrı Thierry Henry o konuda ama yani hızlanma sprint hızı çok iyi gözüküyor. Şutlar çok iyi gözüküyor. Paslar fena değil gibi gözüküyor. Driblingi de e, çok iyi gözüküyor. Dengesinin altmış üç olmasına takılmayın. Bu oyunda genelde boyu uzun olan oyuncular, hücum oyuncularını dengeyi düşürerek e, dengelemeye çalışıyorlar. Biraz şey oldu ama e, istemeden oldu ama Cristiano Ronaldo'nun da dengesi mesela çok yüksek değildir. E, o konuda sıkıntınız olmasın. Dayanıklılık seksen üç yani oynatılabilir. Yani Thierry Henry'nin böyle istatistikleri var e, ama ben de bu kartla geçen sene oynamış olduğum için e, veya yani üst seviyelerde niye kimsenin kadrosunda, kadrosunda görmüyorsun Thierry Henry gibi bir ismi, e, ortanca versiyonu doksanlık. Yani çünkü Neymar bu kartın yirmi beş katı daha iyi oynuyor Ultimate Team'de. E, yani nasıl desem, mesela Jonathan Bamba vardı, e, Player of the Month kartı geçen ay gelen galiba Lig birde. Onu yapsanız mesela o kart da bu karttan daha iyi oynayacak. İşte böyle e, olduğu zaman on yedi tokeni Thierry Henry'e vermek maalesef hiç mantıklı bir hareket olmuyor. E, çok daha iyi seçim. Yani Saint-Maximin'in gold kartına bile koysanız belki de Thierry Henry ile yapacağı işten e, daha çok memnun olacaksınız. E, durum böyle olunca da on yedi e, zar zor topladığınız, uğraştığınız on yedi tokeninizi Thierry Henry'e vermek mantıklı mı? Eğer Arsenal taraftarıysanız, çok büyük bir e, Thierry Henry hayranıysanız tabii ki de mantıklı. Yani Hacı için de aynı şeyi söyledik. Vidic için de, bu oyuncuların herhangi biri için söylenebilir. Ama oyuncu seçimlerinin e, o kadar da iyi olmadığını e, söylemekte fayda var arkadaşlar. Ve böylelikle de e, bütün takasları incelemeyi bitirdik. Şimdi buradan en mantıklı seçenek nedir? E, ben size onu söylemek istiyorum. E, temel ikon paketini öncelikle e, sekiz tane görevinizi bir Ocak'a kadar bitirip bu temel ikon paketini açmak. Temel ikon paketi evet şans ama içinden iyi bir şey de gelebilir. E, yani kötü bir şey de gelebilir. Bu yani çok fazla şans kelimesini kullanıyorum ama cidden bunun içinden Eusebio çıkartanlar, işte Zidane çıkartanlar, e, ondan sonra Maradona, Cruyff'lar falan, buradan çok güzel şeyler çıkaran da var. Buradan ah abi uğraştım ve hiç değmedi, gittim işte Xavi açtım diyen de var mesela.
Çok severim kendisini. sekiz tane tokeninize bir e, temel ikon paketinde şansınızı deneyin. Ondan sonra ne kalıyor geriye? on tane tokeniniz kalıyor. on tane tokeniniz kaldığı zaman seksen üç artı yirmi beş paketi, seksen beş artı beş paketi ve iki tane de Ultimate paketi alabiliyorsunuz. Ne zaman? Ee, bir Ocak'ta geliyor ya yeni görevler. Şimdi FIFA'nın en büyük promosyonu hangisi? Team of the Year promosyonu. Yani e, Team of the Year'da hep e, böyle ocağın ilk haftalarında, geçen hafta, geçen sene altı Ocak'ta başlamıştı Team of the Year. Bu sene de e, yine o tarihlerde olacağını biliyoruz, eminiz ondan. E, görevlerinizi bir Ocak'ta yeni gelen tokenleri bitirip e, Baby Icon'a verdiğiniz zaten sekiz tane token vardı. Elinizde on tane token kalmış olacak. Team of the Year zamanı bu paketleri açarak içinden yani bir Team of the Year vurursanız gerçekten inanılmaz e, ivme kazandırmış olursunuz takımınıza. En mantıklı seçenek bence kesinlikle bu. İkon paketini önce alıyorsunuz sekiz tokene. Ondan sonra bir Ocak'ta gelen görevlerde Team of the Year'ı zaten e, beş altı gün beklemeniz gerekiyor. Maksimum bir hafta. Sonra Team of the Year'da bu paketleri üst üste açıyorsunuz. Ee, yani şu anda gidip de bu paketleri açabilirsiniz ama dediğim gibi yani şansınızı maksimize etmek varken neden e, gidip şimdi e, harcayasınız şan-, e, paket şansınızı? E, birazcık da ona dönüyor. Ayrıyeten daha ekstra bir e, şansımı deneyeyim diyorsanız temel ikon paketini alıp bir sonraki e, görevlerde de temel veya orta saha ikon paketini alabilirsiniz. Eğer hiç ben paket işine girmek istemiyorum, ben ikon <clears throat> e, ile oynamak istiyorum diyorsanız e, en mantıklı iki seçenek bu. Onun dışında maalesef çok e, mantıklı bir seçenek yok. Diğer oyuncuların iyi olmadığından bahsettik. Diğer seçeneklerin de yani istedikleri tokene göre e, risk faktörünün daha fazla olduğunu düşünürsek e, benim en mantıklı seçeneğim, tekrardan e, söyleyeyim, temel ikon paketi. Ondan sonra bir Ocak geliyor. Yeni görevleri yapıyorsunuz. Bir hafta bekliyorsunuz. Team of the Year geliyor. seksen üç artı yirmi beş paketi, seksen beş artı beş paketi, iki tane de Ultimate paket. Yani buradan yirmi beş oyuncu, buradan beş oyuncu otuz. iki tane Ultimate paket otuz oyuncu altmış. E, toplamda ne etti size? doksan tane oyuncu da belki bir Team of the Year vurursunuz ve kadronuzun e, bütün şekli değişir. Böylelikle de e, ikon takaslarını incelediğimiz videonun e, sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.